Altın Silsile'nin otuz ikinci halkası olan Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi, Hicri bin iki yüz yirmi sekiz yılında Gümüşhane ilinin Emirler Mahallesi'nde dünyaya geldi. Asıl adı Ahmet bin Mustafa bin Abdurrahman el-Gümüşhanevi olmakla birlikte daha çok Ziyaeddin mahlası ve Gümüşhanevi nispesiyle meşhur oldu. Altın Silsile'de kendi adına özel bir şube teşkil edecek kadar ileri bir mertebe yükselecek olan Gümüşhanevi, çocukluğundan beri ilim tahsiline ayrı bir merak ve ilgi duyardı. Beş yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmetti, sekiz yaşına geldiğinde ise Kasaid, Delail-i Hayrat ve Hizb-i Azam'ı hatmedip icazet aldı. On yaşlarına geldiğinde ailesiyle birlikte Trabzon'a göç eden Gümüşhanevi, burada bir yandan babasına ticaret işlerinde yardım ederken, diğer yandan da yörenin alimlerinden, ailesinden gizli bir şekilde sarfına hifz ve fıkıh dersleri alır. Gümüşhanevi Hazretleri on sekiz yaşına geldiğinde yıllardır düşlediği hayal gerçekleşir ve amcasıyla birlikte İstanbul'a gelir.
Çok şükür listemizdeki bütün alışverişleri yaptık. Artık Trabzon'a geri dönebiliriz.
Amca, müsaade edersen ben artık Trabzon'a dönmeyeceğim. Burada ilim tahsil edeceğim.
Aman Ahmet, ne diyorsun sen? Olacak şey mi bu? Seni bana emanet eden babanın yüzüne nasıl bakarım ben?
Amca, kusura bakma ama ben bu konuda kararlıyım. Çünkü daha önce babamdan İstanbul'da ilim tahsili için izin istemiştim. O da bana söz vermişti.
Ne yiyip ne içeceksin evladım? Koskoca şehir bu İstanbul. Herkes kendi geçim derdinde.
Ben Trabzon'dayken bu iş için para biriktirmiştim. Çok şükür bir miktar param var. Ondan sonrası, hatta öncesi için yardımcı ve dost olarak Allah bana yardım eder.
Evladım, anlaşılan her şeyi düşünmüşsün sen. Ama tahsil sadece burada yok ki. Gel beni dinle sen. Ben seni Trabzon'da okutayım. Burada neden ısrar ediyorsun?
Trabzon'dayken bir gece rüyamda büyük bir yangın gördüm. Bütün şehri saran yangının alevleri benim içinde olduğum camiye kadar geliyordu. Bir süre sonra alevler caminin içine kadar girdi. Ben can havliyle kubbeden sarkan zincire tutundum ve yukarı tırmanarak kurtuldum. Önceki gün rüyamda gördüğüm camiye rastladım. Bu Süleymaniye Camisi'ydi. İçine girdim ve o zinciri de gördüm. Bu rüya benim için manevi bir işaretti. Bunu anladım.
Peki Ahmet. Allah sana zihin açıklığı versin evladım. Babandan bir isteğin var mı? Hiç olmazsa onu götüreyim.
Babama selam ve hürmetlerimi ilet. Bana hakkını helal etsin. Bolca da dua.
Bu olaydan sonra Bayezid'deki Bayezid Medresesi'ne yerleşen Gümüşhanevi, zamanının en seçkin alimlerinden ders alır. Padişahın ders hocası olan Seyyid Muhammed Emin'in sabah derslerine de devam eden Gümüşhanevi, birçok akli ve nakli ilmi burada tahsil edip bu kez Mahmut Paşa Medresesi'ndeki bir hücreye taşınır. Burada da derslerinde gösterdiği başarı ile kısa zamanda hocalarının dikkatini çeker ve onların isteğiyle zaman zaman arkadaşlarına ders vermeye başlar. Bir süre sonra Bayezid Camii'nde de ders vermeye başlayan Gümüşhanevi, uyguladığı kendine has öğretme metoduyla kısa zamanda birçok ilim erbabının dikkatini çeker. Ders meclisine asrının ileri gelen fazıl kişileri katılır. Bunlardan biri de Bağdadi Hazretlerinin İstanbul'daki halifelerinden biri olan Abdülfettah el-Ukari'dir. Gümüşhanevi çok sevip saydığı El-Ukari ile sık sık görüşmekte, hatta ona intisap etmek istemektedir. Üsküdar'daki Alaca Minare tekkesinde her hafta ziyaret ettiği Ukari Hazretlerinin yanına son gittiğinde bir yabancı ile karşılaşır. El-Ukari uzak diyarlardan gelen bu yabancıyı Gümüşhanevi'ye tanıştırır.
Ahmet Ziyaeddin, hatırlarsan bir ara bana intisap etmek istemiştin de ben daha sonra demiştim.
Nasıl hatırlamam? Tabii ki hatırladım.
O manevi bir ertelemeydi. Çünkü seni irşad edecek kişi ben değildim. Senin mürşidin o sırada Şam'daydı. Bugün ise İstanbul'da, aramızda.
Çok şükür. Demek ki biz de sonunda nasipleneceğiz. Aramızda derken herhalde misafirinizi kastediyorsunuz.
Evet, misafirim Ervadi. Senin için özel olarak İstanbul'a geldi.
Ne mutlu bana. O zaman İstanbul'a tekrar hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk ya Ahmet. Şeyhimiz Bağdadi Hazretleri tarafından intisap ve inabiniz bana havale edildi.
Ben şimdi sizi baş başa bırakıyorum. İki misafir daha yakından tanışsınlar.
Üsküdar'da bu karşılaşmanın ardından Ervadi Hazretlerine intisap eden Gümüşhanevi, onun gözetimi altında iki defa halvete girdikten sonra bütün tarikatlerden icazet aldı. Hicri bin iki yüz seksen senesinde beraberinde büyük alim Muhammed Eşref de olduğu halde hac yolculuğuna çıkan Gümüşhanevi, yolculuk esnasında Mısır'ın İskenderiye şehrine uğrayarak burada on üç gün kaldı. Buradaki kabirleri ziyaret edip seçkin kişilere de ders veren Gümüşhanevi, Mısır Hidivi tarafından da büyük bir ilgiyle karşılandı. Bağdadi Hazretlerinin Mısır'daki halifesi Şeyh Aşık el-Asgar ile de görüşen Ahmet Ziyaüddin daha sonra Medine-i Münevvere'ye vasıl oldu. Hac farizasını yapıp İstanbul'a geri döndü. Ervadi Hazretlerinin bir süre sonra vefat etmesi üzerine Gümüşhanevi, Abdülfettah Ukari'yi kendisine sohbet şeyhi edinmiş, Halidi adabına göre kıdemli şeyhin yanına fazla öne çıkmamıştır. Bundan dolayı da Abdülfettah Efendi'nin vefatına kadar tarikat yaymaktan daha çok ilmi çalışmalarda bulunmuş, bütün telif eserlerini bu tarihe kadar tamamlamıştır.
Bazı tarikat ve tekkeler sanki bizlerle rekabet yapıyor efendim. Bizim için asıl olan müsamaha ve birleştiriciliktir. Böylece hem gerginliği önlemiş oluruz, hem de ilmiye ve sufiye arasındaki kırgınlığı gideririz.
Fakat bazı usul hataları yapanlar var.
Haklısın. Zamanımızda dervişlerin tarikat usulünü kaybettiklerini ben de görüyorum. İnşallah bu esasları bir araya getiren bir eser kaleme almak istiyorum. Size Rum'un muhaddisi denilmesinin hikmeti nedir? Hadis ilmiyle uğraşmayı tarikatın bir rüknü olarak gördüğümdendir.
Abdülfettah Ukari'nin vefatından sonra tarikat neşrine başlayan Gümüşhanevi, önceleri tekkeye pek fazla rağbet etmemiş, Mahmut Paşa Medresesi'ndeki hücresiyle yetinmiştir. Burası sayıları hızla artan müritlerinin ihtiyaçlarına cevap veremez hale gelince ibadete kapalı ve metruk bulunan Fatma Sultan Camii'ni tekke edinmiştir. Burada başladığı haftalık sohbetlerde kendi eseri olan Ramuzül Ehadis'in şerh edilmesi ve yorumlanmasını yapan Gümüşhanevi, on altı yıl boyunca müritlerine Nakşibendiye ve Halidiye usulü zikir talim etmiş ve hatmi hace icra etmiştir.
Bu dönemden sonra irşat faaliyetlerine hız vermiş, çok sayıda halifeler yetiştirerek İslam merkezlerine göndermeye başlamıştır. Kendisinin ilim yolundaki hocası Şehri Hafız Efendi de Nakşi tarikatinden icazet alıp halife olduktan sonra gelip kendisine intisap etmiş ve onun müridi olmuştur. Böylece Gümüşhanevi hocasının şeyhi ve mürşidi olma şerefine ermiştir. bin iki yüz doksan üç yılında çıkan Osmanlı-Rus Harbi'ne bir kısım müridiyle birlikte katılıp cihad eden Gümüşhanevi, bizzat ateş hattında defalarca bulunarak kahramanca savaşmıştır. Cihat dönüşü ikinci defa Mısır yolu üzerinden hac yolculuğuna çıkan Gümüşhanevi, dönüşte de buraya uğrayarak üç yıl boyunca dersler vermiştir. Nasıriye ve Camiül Eser'de kendi eseri olan Ramüzül Ehadis'i yedi defa okutarak hatim eden ve her defasında üç yüz Arap alimine icazet veren Gümüşhanevi, beş kişiye de tarikat neşri için icazet verdikten sonra İstanbul'a dönmüştür. Bir süre sonra Harem Şeyhi Emin Paşa'nın kızı ile evlenen Gümüşhanevi Hazretleri, ferdi olarak kamil insan yetiştirmenin yanı sıra içtimai hayatı da kesinlikle ihmal etmezdi. Onun Osmanlı Devleti'nin idari merkezi olan Bab-ı Ali'nin tam karşısında yer alan bir camiyi tekke merkezi olarak seçmesi bu anlayışın bir tezahürüydü. Nitekim dergahına Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve Sultan ikinci. Abdülhamid gibi padişahların yanı sıra birçok devlet adamı da sık sık gelerek feyz ve ilham alırlardı.
Kimse yok mu?
Buyursunlar, buyursunlar.
Gümüşhanevi dergahı burası mı?
Evet, burası. Buyurun, bir çorba ikram edelim.
Ee, tabii ki çorbada içeceğiz. Ama ben asıl Pir Hazretlerini görmeye, duasını almaya geldim.
Uzak yoldan gelmişe benziyorsun ama maalesef Efendi Hazretleri burada yok. Hacca gittiler.
Yazık bana. Görüyor musun başımıza geleni? Ta Bosna'dan kalk gel desen, sonra Hazreti Pir'i göremeden geri dön.
Hele şöyle bir oturun, nefeslenin.
Bana onu anlatacak birini bulun bari. Hiç olmazsa böyle bir iyilik yapın, ne olur.
Şu suyu önce bir iç, kendine gel. Sonra dilimin döndüğünce ben anlatayım sana onun hallerini ve hizmetlerini. Olur mu?
Oh çok şükür. Gönlüme soğuk bir su serptin.
Şeyhimiz Ahmet Ziyaüddin, Gümüşhane vilayetimizden. İlmi tahsilini burada, İstanbul'da yaptı. Pirimiz Bağdadi Hazretleri tarafından gönderilen bir halife tarafından irşad edildi ve çok sayıda tarikatın icazetini aldı. Onun yazılmış altmış civarında eseri var. Bunların en meşhurları sekiz bin hadisi şerifi içine alan Ramuzul Ehadis, Camiul Usul ve Mecmuatül Ahzab.
Onun yatsı namazı abdestiyle sabah namazını da kıldığını duyduk. Doğru mu?
Efendi Hazretleri zühd ve takvada erişilmez derecelere ulaşmış biridir. Çoğu zaman katıksız ekmek yer. Eline geçen parayı fakirlere dağıtır. Bir defasında tam altı ay boyunca geceleri hiç uyumadığına ben şahidim. Sabahlara kadar kitap yazardı. Bu dönem içerisinde öğleye az bir zaman kala başına bir havlu örterek biraz kestirirdi. Böyle yaparken de her defasında bize öğle ezanı yaklaşınca beni kaldırın diye tembih eder ama her defasında yine kendi kalkıp gelirdi. Biz duyduk ki on sekiz seneye yakın haram günler hariç bütün günleri oruçla geçirmiş.
Demek ilme bu kadar meraklı.
Hem de nasıl? Onun en çok üzerinde durduğu şeylerden biri kütüphaneler oluşturmak. Bizzat kendi parasıyla aldığı kitaplardan Rize, Of ve Bayburt şehirlerinde birer kütüphane tesis etti. İstanbul'da da bugünlerde bir kütüphane tesis etmeye uğraşıyor.
Bir de sandık varmış diye anlatıyorlardı.
Ha, evet. Efendi Hazretleri faizle çalışan bankalardan Müslümanları korumak için bir yardım sandığı kurdurdu. Elinde ihtiyaç fazlası parası olanlar getirip buraya veriyor. İhtiyacı olanlar da gelip alıyor.
Daha başka neler yapıyor?
Misafirsiz sofraya oturmaz. Her salı gecesi zikirden sonra yetmiş bin kelime-i tevhid zikri yaptırır. Zilhicce ve Recep aylarında olmak üzere senede iki defa halvete girer. Halvete girmek isteyen müritlerini de yanına alır.
İnşallah bir gün bize de nasip olur girmek.
İnşallah, inşallah. Bir de bayram ve kandil gecelerini sabahlara kadar zikir, tehlil ve tesbihatla geçirir. Yaz aylarını da bir mani olmazsa Beykoz'daki Yuşa Tepesi'nde çadır kurarak geçirir.
Subhanallah. Bana da ona intisap etmek bir an önce nasip olur inşallah. Tam benim aradığım bir şahsiyet çünkü.
Efendi Hazretlerinin bir özelliğini daha söyleyeyim sana. İçimde ukde kalır sonra. O hiçbir zaman ayaklarını uzatarak yatmaz.
Edebe aykırı sayar. Hatta bir keresinde müthiş derecede hastaydı. Tedavisi için gelen doktorlar yatakta ayaklarını uzatınca hasta gözlerini açarak beni Rabbimin huzurunda ayak uzatma suçuyla baş başa bırakmayın dedi. Ben buna şahit oldum.
Gümüşhanevi Hazretleri Rabbani bir alim, vakar ve sekinet sahibi, takvada emsali nadir bulunan zamanının kutbu azamı mübarek bir zat idi. Heybet ve celal sahibi olduğundan yanında herkes kolay kolay ulu orta konuşamazdı. Ebedi huzur ve murakebe halinde olduğundan dolayı çoğu zaman sükût halinde olurdu. İkaz ve irşad maksadı ile yaptığı sohbetlerde şeriat, tarikat ve hakikatten bahseder, müritlerini de bunlara sıkı sıkıya bağlılığa davet ederdi. Beş tanesi Arap olmak üzere tam yüz on altı halife yetiştirerek Anadolu'nun çeşitli yerlerine, Kazan'dan Komor adalarına, Mısır'dan Medine'ye, Çin'den Afrika'ya kadar geniş bir coğrafyaya irşad için gönderdi. Genellikle sorulu cevaplı bir şekilde ders veren ve ömrü boyunca tam yetmiş defa Ramuzül Ehadis'i müritleriyle birlikte okuyarak hatmeden Şeyh Hazretleri kendisi hakkında "Ben tarikatten Nakşibendi, meşreben Şazeliyim" derdi. Gümüşhanevi Hazretleri çok sayıda sadır olan olağanüstü hali kendisi büyük bir gayretle gizlerdi. Zahidül Kevseri Hazretleri bu durumu şöyle izah eder. Babam şöyle derdi: Halini çok gizlemesine rağmen Hazreti Şeyh'in birçok keramet ve garip hallerine şahit olduk. Bu garip hallerden birisi de Ahmet Ziyaüddin Hazretleri Beykoz'daki Yuşa Tepesi'ndeyken meydana gelir.
Subhanallah. Bu kemancı da nereden çıktı şimdi ortaya? Efendi Hazretleri rahatsız olacak.
Şu kemancıyı buraya çağırır mısınız?
Peki efendim. Hemen çağırıyorum. Allah Allah. Kemancı ne yapacak ki? Hah, işte burada. Hey kemancı, baksana buraya.
Efendim, bana mı seslendiniz?
Evet sana. Seni hocamız çağırıyor. Biraz gelir misin?
Benim hocalarla ne işim olabilir ki? Ama yine de geleyim bari. Yaklaş bakalım kemancı. Sana şu emaneti vereyim. Ne emanetiymiş bu? Allah Allah. Aman ya Rabbi. Canım sana feda olsun ey pir. Emret, ne istersen yapayım. Arkadaşlarımıza katıl.
Onlar sana neler yapılacağını söylerler.
Buyur böyle gel. Sana bir şeyler ikram edelim önce. Merakımı af buyur ama Efendi Hazretleri sana ne dedi de böyle birden değiştin?
Ben gençliğimde bir Bektaşi şeyhine intisap etmiştim. Kendisi ehli sünnet vel cemaattendi. Vefat ederken bana seni büyüklerden birine emanet ediyorum. Sakın onu reddedip de pişman olma demişti. Az önce Pir Hazretleri kulağıma eğilerek şeyhin seni bana emanet etmişti dedi. Onun için kendimden geçtim.
Ömrünün son yıllarında yaşı çok ilerlediği için bir şeye dayanmadan oturamayan, asasız yürüyemeyen Gümüşhanevi Hazretleri ani bir hastalık geçirerek yatağa düştü. Beş gün kadar ateşli bir halde yatan Şeyh Efendi yedi Zilkade bin üç yüz on bir'de saat on sularında ahirete göçtü. Gümüşhanevi Hazretleri Süleymaniye Camii avlusunda Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin bitişiğine defnedildi. Bilahare zevcesi Seher Hanım yanına, dört halifesi ise aynı mezarlığa defnedildi. Böylece onun genç yaşta gördüğü rüya tam ve geniş manasıyla tahakkukunu ve tabirini bulmuş oldu. Gümüşhaneli Dergâh-ı Şerifi diye şöhret bulan tekkesi, tekke ve zaviyelerin kapatılmasından sonra bin dokuz yüz kırk iki yılına kadar mabet olarak korundu. bin dokuz yüz elli yedi yılında yol yapımı gerekçesiyle yıktırılan tekkeden bugün geriye sadece minaresinin enkazı ile Gümüşhaneli Ahmet Ziyaüddin Sokağı ismi hatırası kaldı. Allah şefaatlerine nail eylesin.